Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
İyi sabahlar diliyorum herkese. sekizde Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla devam ediyor. Lütfen hanımlar, beyler, herkes ekran başına, çok değerli bir hocam var. Çok güzel konulara giriyoruz bugün. Ortodonti uzmanı, uzman doktor Eren Gürses şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz, iyi sabahlar Eren Bey.
Hoş bulduk Ebru Hanımcığım. Nasılsınız?
Gözlerimiz sizi aradı, nerelerdesiniz?
Aynen, ben de sizi özlemişim.
Evet.
Koşturmaca içinde kaybolmuş durumdayız. Aynen devam.
Evet.
Hastalar, klinikler, işler, güçler.
Hastalar, klinikler, İstanbul.
Aynen.
Bayağı bir geziyorsunuz, onu da biliyorum.
Kayseri, Ankara dolanıp duruyorum aynen.
Ankara, Kayseri, merkez Kayseri.
Aynen. Merkez Kayseri. Kayseri'den büyüdük geldik.
Evet. Havalar soğudu mu Kayseri'de?
Havalar bugün bayağı soğudu. Ben e, buradaydım gerçi ama haber aldım. Bir de kameralardan gördüm. Biz birçok şeyi takip ediyoruz. Her taraf kardı bugün. Kayseri tüm bembeyaz örtülmüş durumda.
Kayseri karlar altında yani.
Aynen. Ka- Kayseri karlar altında. Aynen öyle.
Evet, inşallah geleceğiz bir gün.
Her zaman bekleriz.
Evet, geleceğiz. Bugün şimdi istiyorum ki ben sizi yakalamışken böyle genel ağız sağlığı, diş sağlığı, e, hepsini bir konuşalım.
Hay hay.
Çünkü ağız sağlığı gerçekten, yani sağlık ağızda başlıyor.
Öyle. Tabii.
Tüm bedenimizi, olumsuz sağlıksız olduğunda tüm bedenimizi etkilediğini yıllardır anlatıyorsunuz.
Evet, evet.
Onun üzerinden gidelim. Yani diş sağlığı neden genel sağlığımızı doğrudan etkiliyor?
Şimdi e, sağlık ağızla başlar deriz. Sebebi şu, eğer dişlerimiz sağlıklı değilse bizim için vücuttaki en önemli organlardan biri midedir. Mide bozuldu mu ilk baş bir dengemiz bozulur. Şeker ortaya çıkar. Mide bozuldu mu kardiyovasküler sistem, e, nabzımız yükselir. Tansiyon, kalp hastalıkları veya kalp yetmezliği gibi durumlar ortaya çıkar. Yani birçok sıkıntı mideden başlar. Mideyi korumanın yolu da dişlerin sağlam olması, iyi çiğnenmiş besinlerin mideye indirilmesiyle olur. O yüzden eğer diş sağlığınız iyi değilse bu bir silsilenin başlangıcı olur. Midemiz hastalanır, kalbimiz hastalanır, hormonal dengesizliklerimiz oluşur. Uzun lafın kısası midemizi korumak zorundayız. Midemizi korumak için de dişlerimizi korumak zorundayız. O yüzden sağlık ağızla başlar efendim.
Peki, evet, çok mantıklı zaten. Hani düşünüp baktığımızda, çünkü bir takım mikroplar da ağza oradan yayılabiliyor.
Evet.
Küçükken bile çizgi şeylerde işte küçük böyle çocukların, sizde de bir sürü çocuk var biliyorsunuzdur.
Evet, aynen.
Çocuklara anlatan böyle çizgi film gibi şeyler, kitapçıklar oluyor. Orada bile orada bir yeşil mikrop yapıyor.
Evet.
Oradan vücuda işte dişini fırçalamazsan orada bile bu enerjiyi veriyor.
Tabii. İyi fırçalanmazsa ağız içi vücudun en çok bakteri barındıran bölgesidir.
Tehlike arz ediyor.
Tabii, tehlike arz eden. Çünkü bir e, çürüğün içinde üç milyardan fazla bakteri var. Milyar yani. Ayrıca e, ağız sağlığı neden sağlık ağızla başlar? Ruh sağlığını bile etkiler.
Güzel bir gülüşünüz yoksa toplumdan kendinizi soyutlarsınız.
Yani dişini fırçalamadığın zaman istediğin gibi mutlu gülemiyorsun zaten, biliyor musunuz?
Tabii, aynen, aynen.
Bu psikolojik mi bilmiyorum.
E, Psikolojik ve aynı zamanda fizyolojik yani.
Benim kendimle ilgili mesela.
Hani pis olduğunu düşündüğün bir bölgeni örtersin ister istemez bu hem psikolojik hem fizyolojik.
Evet.
Dişleriniz iyi değilse ruhunuz da hastalanır. Yani çünkü insanın gülmeye ihtiyacı var. Gülmek gerçekten, bu sizin sizden kopya ettiğim bir laftır, İlaç.
Şifa. Gerçekten öyle ama Eren Bey inanın öyle.
İnsana ilaç yani. Bu ilaçtan kendini mahrum etmemek için dişlerinin sağlıklı olması lazım.
İlaç. Doğal bir ilaç hem de.
Siz hiç ağzı, yüzü çürük içinde biz bir sürü kişi görüyoruz. Gülen birini görür müsünüz? Hasta koltuğa oturduğunda böyledir zaten.
Öyledir, böyle yapar, kendini tutar.
Aynen. Gülerken böyle yapar, doğru, aynen.
Gülerken böyle yapar, tutar kendini.
Ya da sadece tebessüm eder. Ben mesela dişleri eğri e, ortodont uzmanı olduğum için bir sürü genç hastamız var. E, daha kişi on üç on dört yaşında ama şuraları şimdiden çizmiş. Tebessüm etmekten.
Hı hı.
Göstermek istemiyor. İnsanoğlu ayıplı, kusurlu maalesef kısımları kapatma eğilimindedir. Bu herhangi bir eşya da olabilir, vücudun bir bölgesi de olabilir. Hem fizyolojik ve anatomik sağlığımız hem de beden, ruh sağlığımız, pardon ruh sağlığımız için dişlerimizin, ağzımızın sağlıklı olması şart.
Hı hı. Yani net bir şekilde e, sağlık ağızda başlıyor diyorsunuz.
Aynen, net cümlemiz belli, sloganımız belli.
Peki diş ağız hijyenini sağlamak için yanlış yapılan uygulamalar var mı hocam?
Ya tabii ki var. Biz bu konuda insanları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Burada da sizin sayenizde tüm Türkiye'ye bunu anlatıyoruz.
Sağ olun.
Ee, tuz ruhuyla fırçalayanlar mı ararsınız?
Ne? <laughs>
İşte hipoyla gargara yapanlar mı sorarsınız?
Tuz ruhu mu? Ne diyorsunuz?
Ondan sonra tuzla böyle aşındıran, zımparalayan beyazlasın diye bir sürü yanlış uygulama var. Ya bunları biz e, topluma buradan diyoruz ki lütfen kendiniz tekrardan Roma'yı fethetmeyin. Bu sağlığınızla ilgili bir şey. Lütfen uzman diş hekimlerini tercih edin. Bırakın işlerini yapsınlar. <laughs> Kendiniz bir şey yapmaya çalışmayın diyoruz.
Evet.
Çünkü ben dişini zımparalayan adam bile gördüm. Hatta yakında va- vaka oldu.
Ya nasıl olur ya? Ciddi misiniz?
Çok ciddiyim. Zımparalamış böyle. Hocam bu sıfır zımpara diyor. Tamam kardeşim, bu sıfır zımpara da bu alçı için ya. Sen alçı mısın yani? Alçı zımparası bu yani. Dedik o işi biz yapacağız. Siz de zımparalamıyor musunuz diyor. Hayır, biz zımparalama gibi bir durum yok. Ee, bir de yakın zamanda vaka oldu hatta. Kendi dişini Japon yapıştırıcısıyla yapıştıranı duyduk. Bizim literatür bunu da duydu. Adam Japon yapıştırıcı dişlerini yapıştırmış. Periodontal olarak sağlıksız dişler. Kemik erimesi olmuş, diş eti çekilmiş. Adam da dişlerine güzel bir splint yapmış, Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmış.
Hı hı.
Haber oldu hatta, akrabaları zorla götürmüş filan.
Bu gerçek mi?
Gerçek, maalesef gerçek. O yüzden kafanıza göre bir şey uygulamayın. Lütfen uzman diş hekimine tercih edin diyoruz.
Peki diş beyazlatması diyelim. Yani o da hijyenin bir parçası, görselin de bir parçası tabii.
Evet.
Yani herkes inci gibi derler yani beyaz dişlere sahip olmak e, İsteriz diye.
İster herkes tabii.
İsteriz yani, evet, hani e, temiz olunca. Peki bu beyazlatma mineye zarar veriyor mu?
Şöyle, e, diş beyazlatma aslında kozmetik bir işlem.
Hı hı.
Detartraj dediğimiz işlem hijyen, hijyenle alakalı.
Kozmetik derken sonuçta estetik.
Tabii görsel bir işlem, estetik bir işlem.
Hı hı.
E, diş taşı temizliği hijyenle alakalı. Bunu yapacağız önce. Sonra doğru ajanlarla, doğru ajanlarla hekim kontrolü altında yapılan diş beyazlatma işleminin diş minesine hekim de iyi bir hekimse, bu konuda yetkin ve uzman bir hekimse hiçbir zararı yok. Hatta e, faydası bile olduğunu söyleyen çalışmalar var. Yani nedir faydası? Bu beyazlatma işleminde demineralize edebiliyoruz. Yani oradaki mineralleri biraz çözebiliyoruz ama ağız ortamı da uygunsa onun tekrardan remineralize olması çok daha hızlı ve güçlü oluyor.
Hı hı.
Yani spor yaptırmış gibi oluyorsunuz diş minesine. E, o yüzden doğru hekim, doğru materyal, temiz materyalle yapıldığında hiçbir zararı yok. Diş beyazlatma için evde bazı satılan kitler var. Ne olduğu belli olmayan, içeriği belli olmayan, hatta bu bazı yasaklı maddeler de var ama bunu şimdi isim vermek istemiyorum. Bazı yurt dışı sitelerinden falan alabiliyorsunuz.
Hı.
Evet, beyazlatıyor mu? Beyazlatıyor ama perde arkasında düşünüp bu tip ürünleri kullanan kişilerin çekilen dişlerinde yapılan incelemeler mine dokusunu bir hayli tahribata uğrattığı ve sadece asitleme yöntemiyle, yani demineralize ederek beyazlattığını gösteren birçok bilimsel veri var. O yüzden zararlı.
O zaman zararlı bayağı.
Doktorunuzun yapmadığı herhangi bir ajan kullanmayın. Doktorunuzu tavsiye etsin. Evde yapacaksanız bile, evet bizim home bleaching kitlerimiz var. Bunu doktor versin.
Onu doktor versin.
Şunu kullan, böyle kullan, şu prosedürde kullan desen.
Karbonat da çok konuşuldu Eren Bey. İşte hani karbonatla çalkalayın ya da işte karbonatla diş fırçalarken biraz ovun gibi.
Evet. Evet.
Bazen hani böyle şeyler de duyduk. Gerçeklik payı var mı bunun?
Bunu, bunu sürekli yapmamak lazım. Hatta bence hiç yapmamak lazım. Bu işi profesyonel yapan ekipler, materyaller ve malzemeler var.
Ne gereği var?
Yani bunun çalışması var mı?
Ee,
Uzun dönem çalışması var mı? Bunlar bilmediğiniz hiçbir şeyi kullanmayın.
evet. Evet, yani o da sonuçta ağızdan bir şekilde vücudumuza giriyor yani.
Aynen, aynen. Bu da tabii sistemik etkileri de var bunun.
Kokuyu bile hani alıyorsak vücudumuza, koku ya da derinin üstüne bir şey sürüyorsun, vücuduna alıyorsun.
Evet, aynen.
Kokluyorsun, bir şekilde iç organlarını alıyorsun.
Ağzınıza sokuyorsunuz bunu direkt, midenize sokuyorsunuz ve tüm sisteme sokuyorsunuz bir yerde yani.
Ağzınız?
Öyle veya böyle az da olsa.
E, tabii kesinlikle. Yani evet, esasında öyle düşündüğünde yani insan bir korkar, bir çekinir.
Bırak bilen yapsın demek lazım tabii.
Bırakın profesyonele, aynen. Peki diş tedavilerin maliyeti konusunda hastalar en çok hangi konularda yanlış düşünüyor? Yani kaliteli yapılan şey ekonomi, ekonomik olamıyor mu Eren Bey?
Ya e, tabii ki olan da var. Ama e, şöyle son dönemde bu tüm dünyada var.
Ucuz materyallerle yaptırıp görsel olarak bir süre bizi idare edip sonra fosluyor muyuz yani?
Evet.
Var mı böyle bir şey?
Evet, var tabii. Ülkemizde de bu ekonomik krizi çok ciddi anlamda hissettiğimiz için insanlar genelde ucuz e, Bir şeylerin peşindeler maalesef.
Hı hı.
Haklı olarak, çünkü ekonomik olarak darda birçok artık vatandaşımız. Ee, ama maalesef iyiyi ucuza almak çok mümkün değil bence bu çağda.
Hı hı.
Bugün nasıl anlatayım size? Ee, yani Mercedes'e Renault fiyatına binemezsiniz. Ee, iyi olan bir şey pahalı. Ee, tabii ki her pahalı iyi değildir. Bunu ayıracak olan şey hekiminiz, ahlaki değerlerimiz, deontolojik değerlerimiz, e, vicdanımız. Her pahalı iyi değil ama e, maalesef her ucuz iyi değil. Böyle çok bilmece gibi bir cümle oldu ama ucuz iyi değil yani.
Yok ama yok, doğru söylüyorsunuz, evet.
Hani yapacak bir şey yok.
Hı hı. Bazen sıra dışı bir şey olur, denk düşer. Bazen olur ya öyle, bunu illa diş için söylemiyorum.
Evet, o, o çok nadirdir yani.
Bir şeyi ucuza almışızdır.
Evet.
Ya gerçekten pahalıdan daha çok hani işimize yaradı deriz.
Evet.
Hani o istisnadır, o arada olur. Hani illa diş için söylemiyorum.
Evet.
Genel olarak.
Evet.
Hani illa <clears throat> pahalısını mı almak, ama burada iş hassas hocam.
Aynen. Burada sağlık söz konusu. Bir de burada çok sevdiğim bir Türk iş insanını yad etmek istiyorum.
Buyurun.
Allah rahmet eylesin. Değerli Sakıp Sabancı derdi ki, bir şeyi ucuz alacak kadar zengin değilim. Çünkü ucuz gitmez, dayanmaz.
Gitmez, bir daha alacak.
Bu dişte bir de şöyle bir durum var. Ağzınızı saatlerce açacaksınız. Seçtiğiniz ucuz bir implant, ucuz bir protez materyali. Yaptırdınız.
Çatladı, patladı.
üç yıl sonra gittiğinde biz bunları kemiğe koyuyoruz, dişinizi kesiyoruz bunları koymak için falan.
Riskli.
Şeyi yok, telafisi yok.
Yok.
Kemik de gitmiş oluyor. O yüzden sağlıkta lütfen sağlığın pazarlığı olmaz.
Evet. Sağlığa da zarar.
Sağlıkta öyle çok bence üç beş kuruş aranmamalı. Evet, bazı materyaller çok pahalı. Biz onun fiyat performansını yapıyoruz. Diyoruz ki bak evet bu pahalı, bu bilindik bir marka ama şu, şu da var. Bu da çok iyi, hem bir tık daha uygun ama siz en kötü bunda kalın dediğimizde burada doktorun tavsiyesine uyulmalı. Yoksa uzun vadede daha çok kaybederiz.
Evet. Bence çok mantıklı. Bence çok güzel açıkladınız. Yani e, Sakıp Sabancı da ne güzel.
Evet.
E, gerçekten Allah rahmet eylesin.
Çok iyi örnektir.
Ne güzel söylemiş.
Aynen.
E, bir şeyi, evet, bir şeyi ucuz alacak kadar zengin değilim.
Ucuz alacak kadar zengin değilim demiş. Dayanmaz çünkü. Aynen.
Dayanmaz çünkü bir daha alacak, bir daha alacak.
Ve her gün kullanıyorsun bunu. Hiç dinlendirme şansın yok.
Yok, evet.
Aynen.
E, bu bir sağlık yatırımı.
Evet.
Yapıyorsam en iyisini, en güzelini yapayım. Ya da yapmayayım, bekleyeyim.
Kesinlikle. Kesinlikle Ebru Hanımcığım.
Kesinlikle bütçemi ayarlayana kadar bekleyeyim ya da.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hiç süre yetmedi. Bekliyorum sizi.
Olur. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, konular çok.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ben hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.